Türkolog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ses bilgisi soru çözümü videomuzda karşınızdayız. Ses bilgisinden yine size orijinal, güzel güzel, tatlış tatlış arkadaşlar sorucuklar hazırladım. 10 tane sorumuz var. Bu soruların çözümünü bu akşam yapacağız. Videomuza, yani daha doğrusu soru çözümümüze başlamadan önce rica ediyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın ve tabii ki bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yeni videoların bildirimi gelsin. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ses bilgisi soru çözümü. Türkolog Yavuz Hoca karşınızda. Aşağıdakilerden hangisinde ünlü düşmesi gerçekleşmemiştir? Ünlü düşmesi gerçekleşmemiştir. Yani 4 tanesinde var, bir tanesinde yok. Bakalım. A. Bir dilenciyim senden aşkı dilenen. A. Ünlü düşmesi yok mu acaba? Bence var. Dilenci sözcüğünde ünlü düşmesi var arkadaşlar. Yapım eki alması esnasında sözcüğümüz ünlü düşmesine uğramış. Nasıl yani? Dilenmek fiil gövdesine, bu da dilden geliyor bu arada. Dilden dilemek, dilemekten dilenmek olmuştur. O kısmı geçiyorum ünlü düşmesini göstermek için sadece. Sözcükte yapı konusunda ben bu sözcüğü zaten inceledim. Dilenmek fiil gövdesine arkadaşlar, köküne değil çünkü türemiş. İci fiilden isim yapım eki getirilmiştir. İci. Yani bu aynı kurmaktan kurucu, yapmaktan yapıcı olduğu gibi dilenmekten de dilenci olmuştur. Öğrenmekten de öğrenici olmuştur hatta. Aynı şekilde orada da ünlü düşmesi vardır. Dilenmekten dilenici, i ünlüsü düşmüş, dilenci kalmış. Ne oldu? Ünlü düşmesi var. Sokakta oynayan çocukları izler, hüzünlenirim bazen deyince oynayan sözcüğünde var arkadaşlar. Şöyle okula göstereyim. Oynayan sözcüğü aslında oyundan gelmekte. Oyundan oyunamak olmuş. Oynayan an sıfat fiil ekini almış. Y kaynaştırma üssü gelmiş. Şu an onunla uğraşmıyoruz. Ünlü düşmesini göstermeye çalışıyorum. Oyundan oynamak olmuş. U ünlüsü düşmüş. Oynamak sözcüğüne dönüşmüştür. U ünlü düşmesi var. Burada kavruk sözcüğünde var arkadaşlar. Kavruk sözcüğü. Bu da kavurmaktan geliyor. Kavruk. Hani kavrulmuş gibi bir şey. Hani esmer delikanlı anlamında değil mi? Kavruk delikanlı derken esmer demek istiyor. Kavurunca siyahlaşır ya. Kavurmaktan kavuruk olmuş arkadaşlar. K fiilden isim yapım ekidir.
Kavurmaktan kavruk olunca U da düşmüş. U ünlü düşmesi. D şıkkında yok arkadaşlar. E şıkkında var. Koklamaya sözcüğünde ünlü düşmesi söz konusu. Kokudan kokulamak olmuş arkadaşlar. U ünlüsü düşmüştür. MMA isim fiil 2, EA yönelme hali ekidir. Kıyamam sözcüğünde de aslında düşme var ama orada bir ünlü düşmesi değil sadece, ünsüz düşmesi de var. Hepsi topluca. Yani burada koklamaya olmasaydı bile E'yi kabul edecektik var diye. Kıyamam sözcüğü aslında şöyle. Kıyabilirim sözcüğünün, öncelikle kıyabilirim sözcüğünün olumsuzudur. Kıyabilirim, kıyabilmem olmamış da kıyamam olmuş. Bilmek kısmı da düşmüş. Kıymak fiiline ebilmek gelmiş burada. Ebilmek. Biraz çirkin olduğunun farkındayım yazının. Mouse'da ancak bu kadar yapabiliyorum. Durun belki şöyle biraz daha güzel yazarım. Kıyabilmek fiili i yardımcı ünlü r geniş zaman kıyabilirimmiş. Daha sonra arkadaşlar M kişi 2. Daha sonra buraya MMA olumsuzluk eki geldiğinde şöyle bir şey olmuş. Kıyabilmerim olamayacağı için buraya MMA olumsuzluk ekini getirince kıyabilmeyrim diye bir şey olamayacağı için R düşmüş. Kıyabilmem kalmış. İ de doğal olarak düştü. İ zaten R'den dolayı gelmişti. Yani kıyabilirim <laughs> olmayacağı için gelmişti. O da otomatikman gitti. Kaldı kıyabilmem. Azerbaycan Türkçesinde kıyabilmem diye bir kullanım var ama Türkiye Türkçesinde arkadaşlar kıyabilmem diye bir şey yok. Biz otomatikman R ile beraber bilmek kısmını da, bilmek eylemini de, yardımcı eylemini de düşürüyoruz arkadaşlar. Yardımcı eylem dedim, affedersiniz. Yeterlilik eylemini de düşürüyoruz. Oluyor kıyamam, değil mi? Geriye kıyamam kaldı. Anlatabildim mi? Yani burada aslında ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi ne ararsanız var. Sonuçta i de düştüğüne göre ünlü düşmesi de sayılır. B ve L düştüğüne göre ünsüz düşmesi de sayılır. R de düşmüş, yine ünsüz düşmesi. Bir sürü ünsüz düşmesi ve bir tane de ünlü düşmesi vardı sayabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yeterlik fiilinin geniş zaman çekimi ve olumsuzu diye isimlendiriliyor. Kıyamam. Yani burada var mı? Var. Aynı zamanda kıyamam bileşik fiildir. Onu da unutmayınız. Bakın bilmekle birleşmiş ama sadece düşmüş. Yazılmamış. Burada da ünlü düşmesi var. Bu koklamakta zaten vardı. D şıkkında yok arkadaşlar.
Gelelim ikinci sorumuza. Hangisinde ünlü daralması yoktur? Ünlü daralması neydi arkadaşlar? Ünlü ile biten bir sözcüğe ya da olumsuz yapılmış, mma ile olumsuz yapılmış bir eyleme Y ile başlayan bir ek getirildiğinde, yor değil de Y ile başlayan bir ek getirildiğinde Y'nin etkisiyle A ya da E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesine ünlü daralması deniyordu. Bir de bunun istisnası vardı. Diye sözcüğünde de olabiliyordu. Demek fiiline E zarf fiil eki getiriliyordu ve Y kaynaştırma ünsüzü giriyordu. Kaynaştırma ünsüzünün etkisiyle E de daralıyordu. Demekteki E daralıyordu gibi. Şimdi buradakilere bakalım. Geçmiyor günler dedik. Ne dedik? Olumsuz oluyor demiştik değil mi? Geçmemek eylemine yor getirilmiş arkadaşlar. Yor şimdiki zamanı gelmiş. Y'nin etkisiyle E daralmış, İ olmuş. Ünlü daralması var. Sen yoksun diye gülmez bu yüzüm. Az önce açıkladım daha. Diye sözcüğü demek eylemine E zarf fiil eki gelmiş. Yönelme haleki değil çünkü bu bir isim değil. Dikkat ediniz. İsme gelir haleki değil mi? Bu bir fiil. Zarf fiil eki gelmiş. Ve y'nin etkisiyle E daralarak i olmuş. Ünlü daralması var. Ne haldeyim bilmiyor. A'nın şapkasını koymamışım. Bilmiyor sözcüğü arkadaşlar bilmemek eylemi değil mi? Bilmek fiiline mma olumsuzluk eki gelmiş. Yani fiilden fiil yapımı eki. Yor şimdiki zaman eki gelmiş. E de y'nin etkisiyle daralmıştır. Ne oldu? Yine ünlü daralması oldu. Niye kin ettin de giydin alları, yakın iken ırak ettin yolları, mihnetine yetirdiğim gülleri, varıp gittin bir soysuza yoruldun. Yoldurdun değil mi? Ne güzel türküdür. Niye sözcüğü? Bakalım. Ne soru zamirine. Arkadaşlar E yönelme hali eki getiriliyor. Bu yönelme hali eki çünkü zamir ismi yerini tutan bir sözcüktür değil mi? Dolayısıyla hal eki alır. E yine y'nin etkisiyle, y kaynaştırma ünsüzünün etkisiyle daralıyor. Niye oluyor? Ünlü daralması var. Değil mi? Bu arada burada bitmiyor sözcüğünde de vardı, yazmamışız. Söylemişiz, söylemiş olalım. E şıkkında arkadaşlar ünlü daralması yok. 3. Yukarıdaki mısralarda kaç tane kaynaştırma ünsüzü kullanılmıştır? Hoba, sayı istiyoruz. İstiyor mu ÖSYM'de? İstiyor. O yüzden soruyoruz arkadaşlar. KP değil. Onlar da istiyor. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban. Değil mi? Rahmetli Abdurrahim Karakoç'un çok güzel arkadaşlar eseridir.
Bakalım tabiplerde ilaç yoktur yarama dizesinde kaynaştırma ünsüzü yok arkadaşlar. Aşk deyince. Deyince eylemsizinde yani zarf fiilinde var arkadaşlar. Şöyle var. Demek fiili. İnce zarf fiil eki. İnce zarf fiil eki. Ve Y kaynaştırma ünsüzü var değil mi? Y kaynaştırma ünsüzüdür. Demek fiil kökü. Ne oldu? Bulduk mu bir tane? Bulduk. Bir. Aha da burada. Her nesnenin bir bitimi var ama. Ha, ötesinde de var daha. Bunu söylemedik. Ötesinin sözcüğünde de var. Bakınız. Öte isim kökü. Onun ötesi diye düşünüyoruz. O yüzden i iyilik eki geliyor. Üçüncü tekil kişi iyilik ekidir. Ve i belirtme hali eki var ve n de yine iki tane i'nin arasına girmiş ikinci bir kaynaştırma ünsüzü. Ötesini de bir iyilik ekinden önce bir de belirtme hali ekinden önce iki tane kaynaştırma ünsüzü kullanılmış arkadaşlar. Bunların ikisi de kaynaştırma ünsüzüdür. Tamam mı? O zaman S ikincisi, N de üçüncüsü. 3 etti arkadaşlar. Her nesnenin bir bitimi var ama nesnenin sözcüğünde var. Nesnenin bitimi isim tamlaması değil mi? Nesne isim kökü. İn ilgi eki arkadaşlar isim tamlamasına tamlayana gelen ektir. İn ilgi eki ya da diğer adıyla tamlayan eki. N yine kaynaştırma ünsüzü gençler. Etti mi size 4? Aşka hudut çizilmiyor mihriban. Var mı başka? Göremediğimiz başka var mı arkadaşlar? Çizilmiyor mihriban. Bakalım. Nesnenin bitimi sözcüğünde olamaz. Deyince de bir, ötesinde de iki tane vardı. 3, 4. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Gördüğünüz üzere 4 tane kaynaştırma ünsüzü bulduk arkadaşlar. 4. Aşağıdakilerden hangisinde yukarıda bahsedilenden farklı bir yolla ünsüz türemesi yapılmıştır? Hangi yolu söyledi ki acaba? Önce ona bakalım. Türkçe'de tek heceli ve yabancı kökenli sözcüklerden bazıları ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ya da etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemlerinden biriyle birleştiğinde tek heceli sözcüğün sonundaki ünsüz ikizleşir. Ne gibi? Af, affı ya da af, affetmek gibi, his, hissi, hissetmek, sır, sırrı, hak, hakkı gibi bir şey yani değil mi? Bu yolla olan ünsüz türemesini söyledi. Peki bundan başka ne şekilde ünsüz türemesi yapılabilir? 1. Kaynaştırma ünsüzü bir ünsüz türemesidir. Tamam mı? Çünkü yoktan ortaya çıktı. Ünsüz türemesi sayılıyor o yüzden. Başka bir şey olabilir mi? Bakacağız.
Seni affediyorum Attila İlhan. Af etmek yardımcı eylemiyle birleşmiş. Yukarıda söylediğimle aynı yöntem arkadaşlar. F ünsüzü türemiş. Aynı yöntem olduğu için A gitti. Biz farklı yol arıyoruz. Subayın bakışlarından da bir şey kaçmıyor. Aa, burada yok gibi. Acaba yok mu? Dura dursun. Hak, hakkı, değil mi? Tek heceli sözcük. I ünlüsünü aldı. K türedi. Bu da tek heceli sözcüktü. Etmek yardımcı eylemini aldığı için türemişti. Yukarıdaki tanıma uyuyor. Tahliye talebi hakim tarafından reddedildi. Red, reddetmek. Yine aynı şekilde af, affetmek gibi oldu. D türedi. Sır, sırrı, değil mi? Senin sırrın hatta, değil mi? İyelik ekini aldıktan sonra R ünsüzü türemiş. Bursa'da hocam nerede var ki ünsüz türemesi? İlk başta söylediğim şekilde var. Kaynaştırma ünsüzü var arkadaşlar. Subayın bakışlarından da bir şey kaçmıyor deyince bakışlarından sözcüğünde kaynaştırma ünsüzü var. Nasıl yani? Subayın bakışları bir isim tamlaması mıdır? İsim tamlamasıdır, doğru mu? Madem ki bu bir isim tamlaması, sonrasında ne gelmiş? Dan ayrılma hali eki gelmiş mi isim tamlamasından sonra? Gelmiş. E, I'ya kadardı, değil mi? İyelik ekiyle isim tamlaması biter çünkü. Geriye ne kaldı? N. N de I ünlüsüyle dan arasına girmiş bir koruyucu ünsüzdür. Bu bir koruyucu ünsüzdür. Ünlü ile ünsüz arasına girmiş. Olabiliyor Türkçe'de nadiren de olsa. Koruyucu ünsüzlerde kaynaştırma ünsüzlerinin bir türü olduğu için bu da arkadaşlar bir ünsüz türemesi sayılır ve farklı bir yoldur yukarıda bahsedilene göre. Zor olduğunu kabul ediyorum ama çıkabilir mi? Çıkabilir. Dikkat ediniz. 5. Hangisinde birden fazla ünlü düşmesi vardır? Affedersiniz, ünsüz düşmesi vardır. Cümlede birden fazla ünsüz düşmesi olacak. Peki ünsüz düşmesi nasıl olurdu? Öncelikle arkadaşlar ne şekilde olabiliyordu? K ünsüzüyle biten sözcüklere <clears throat> L isimden fiil yapım eki getirildiğinde isme L isimden fiil yapım eki getirildiğinde ne olurdu? K ünsüzü düşerdi. Alçak alçalmak, yüksek yükselmek, küçük küçülmek gibi, ufak ufalmak gibi. Onun dışında olabilir mi ünsüz düşmesi? Olur. Mesela asteğmen sözcüğünde olabilir. Motosikletin motosiklet olmasında olabilir. Ya da rastgele rastgele olayında olabilir. Rastgele sözcüğü gelişigüzel anlamında kullanıldığında T ünsüzü düşüyordu. Birleşme esnasında düşüyordu. Bakalım şimdi. Dev yolcu uçağı bulutların üstünde yükselmeye devam ediyor. Yükselmek sözcüğünde var değil mi? Az önce söyledik. Yüksek ismine Yüksek ismine. L isimden fiil yapım eki gelmiş, K düşmüştür. Yükselmek oldu değil mi? Burada var. Seninle her şeye varım ben. Bu arada birden fazla arıyoruz. Başka var mı yahu burada? Ünsüz düşmesi. Bakıyorum. Aa, yok. Seninle her şeye varım bende ünsüz düşmesi var mı? Ünsüz düşmesi yok arkadaşlar. Burada hiç yok. O küçücük çocuğun yüzündeki gülücük her şeye değer. İlginç bir cümle. Bana göre ilginç. Size normal geldiyse sıkıntı var. Dikkatli olun o zaman. Bakın ne diyor. Küçücük sözcüğü. Küçük ismine L geldi. Küçülmek oldu. K düştü. Bunu hepiniz görmüşsünüzdür zaten. Tamam. Başka var mı burada? Var. Arkadaşlar burada bir tane daha ünsüz düşmesi var. Gülücük sözcüğünde ünsüz düşmesi var biliyor musunuz? Ben bu sözcüğü ses olayları konu anlatım videomda inceledim. İzleyenler hemen hatırladılar. İzlemeyenler, sadece soru çözüm videosunu izleyen arkadaşlarım aa diyecek şimdi. Bakınız. Şöyle. Gülmek fiiline üş fiilden isim yapım eki getirilmiştir. Bu üş arkadaşlar ma ışmaktaki üçtür değil mi? Bu aslında isim fiil ya da ad eylem ekidir. ÖSYM artık ad eylem diyor bunlara. İsim fiil dememeye çalışıyor. Ad eylem eki arkadaşlar bu. Gülüş ismi, yani isme dönüştü bir nevi değil mi? Fiilden isim yapım eki. Ve ben buna sonrasında isimlere getirilen cük küçültme ekini getirdim. Gülüşçük oldu. Küçük bir gülüş anlamında. Doğru mu? Küçük bir gülüş demek midir? Evet. Ne oldu sonra gülücüye dönüştüyse Ş ünsüzü de düştü. Bal gibi de ünsüz düşmesi. İki tane buldum mu? Buldum. Cevap C. Birden fazla istiyordu. D'de arkadaşlar rastgele de T düşmüş. Rastgele birleşirken T düşmüş. Ama dikkat ediniz bunun illaki gelişi güzel, özenmeden anlamında olması gerekir. Karşına çıksın anlamında rastgele diyorsanız T düşmediği gibi kelime de birleşmez. Ayrı yazılır. Güzelim geceyi zehretti. Burada ünsüz düşmesi zaten yok. Sadece ün düşmesi var. O bir tuzak zaten. Cevabımız Ceyhan. 6. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Bilmem. Bakalım hangisi yoktur? Ben peşinen mısralardaki ses olaylarını bulurum. Aşağıdan tıkır tıkır eleyim. Açıkta kalanını da işaretlerim değil mi? Yok olanı bulmak için. Bakalım. Çıplak gözle bakmadığım denizler yalan. Gözle de göz iledir aslında. İle edatının i'si düşmüştür. Ünlü düşmesini peşinen eleyebilirim.
Bakmadığım sözcüğünde dık dik sıfat fiil eki varmış. K yumuşamış. Ünsüz yumuşamasını peşinen eleyebilirim. Ondan sonra denizler yalan, talan gerçek, yaşamadığım tüm hayatlar. Bir tane daha ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Başka hangisini demiş? Hangisi soru zamirine i belirtme hali eki gelmiş ve n kaynaştırma ünsüz araya girmiş. O zaman ünsüz türemesi de sayılır mı bu? Sayılır. Daha önce söylemiştim. Bu da gitti. Çekebildim ki. Çekebildim ki. Var mı burada bir şey? Yok. Sapasağlamda bir şey var mı? Var arkadaşlar. Sapasağlamda ne var? Ünlü türemesi var. Neden? Çünkü bu pekişme esnasında sağlam sözcüğünü pekiştirirken şöyle bir şey olmuş. Normalde pekiştirme kuralına göre ilk ünlüsüne kadar kısmı alınır. Sonra sözcüğün tamamı yazılır. Oldu mu sana sağ, şurayı olmadı arkadaşlar, aşağıya yazayım. Şunu pekiştirdiğimizi düşünelim. Sağ sağlam oldu mu? Oldu. Sonra MPRS'den uygun olan bir tanesi getirilir kurala göre. Sap sağlam oldu mu? Oldu. Pekiştirme kuralları bitti. Sonrasında araya bir tane fazladan A girdiği için bu da ünlü türemesi sayılır. Yani arkadaşlar ben ünlü türemesini işaretlemişim yanlıştı değil mi? Ünsüz türemesiydi N kaynaştırma ünsüzü. Ünlü türemesini şimdi bulduk, işaretledik. Ne kaldı arkadaşlar açıkta? Ünsüz benzeşmesi açıkta kaldı. Dolayısıyla cevabımız Edirne. 7. Hangisinde bir sözcükte ikiden fazla ses olayı vardır? Hocam abartmıyor musunuz? Hayır, abartmıyorum efendim. Bunu daha önce ÖSYM, TYT'de sordu arkadaşlar. KPSS'de sordu mu hatırlamıyorum ama TYT'de sordu. Demek ki KPSS'de sorabilir. Dikkat etmek gerek. KPSS için izleyen varsa. İkiden fazla ses olayı vardır. Tek sözcükte. Bir sözcükte. Bakalım. Alnına. Alnına I ünlü düşmesi var. N kaynaştırma ünsüzü var. Burada iki tane buldum. İkiden fazla istiyordu. Olmadı. Konmuştu. Muştu. T, D, T olmuş arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesi var. Bu aslında idi ek fiilidir. Konmuş ididir. İ ünlü düşmesi de olmuş. Yine iki tane buldum. İkiden fazla bulamadım. Başka da yok. A değil. B. Çimentoları getirdiğini. Getirdiğini sözcüğünde çok şey var. Bakalım ne var? Getirdiğini sözcüğünün kökü getirmek değildir. Öncelikle onu söyleyeyim. Getirdiğini sözcüğünün kökü aslında gelmektir. Getirmek demek gelmesini sağlamak demektir arkadaşlar. Gelmekten geltirmek olmuş. Geltirmek diye bir kullanımımız olmadığı için L ünsüzü düşmüştür. Birinci ses olayı ünsüz düşmesi. Getir, dik, i, ni.
Getirdiğini derken arkadaşlar K ünsüzü yumuşamıştır. Ünsüz yumuşaması da bulduk mu burada? Bulduk. Etti mi sana 2? N kaynaştırma ünsüzü var arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzü ünsüz türemesi midir aynı zamanda? Evet. Etti mi sana 3? Cevabımız Bursa. 3 tane bulduk. Değil mi? Tedarikçiye de arkadaşlar Ç, C, Ç olmuş. C, C, Ç, Ç, Ç olmuş. Ünsüz sertleşmesi var. Y kaynaştırma ünsüzü olunca 2 tane oldu. Y kaynaştırma ünsüzü de. İster ünsüz türemesi sayarsınız, ister kaynaştırma ünsüzü. İkisi de ses olayıdır sonuçta. Ödemesinde sadece S var. Kaynaştırma ünsüzü. Başka da bir şey yok. Ama biz zaten getirdiğini sözcüğünde 3 tane bulduk. Diğerlerinde senin ile de i ünlü düşmesi var. Der idi de i ünlü düşmesi. K yumuşamış bir tane var arkadaşlar. O yüzden olmadı. Göğe de K yumuşamış. Başka yok. Mazlumun ahını N kaynaştırma ünsüzü var. 1. Başka da yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız o yüzden Bursa. Burada bir sözcükte oluşuna dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam mı? Yani cümlenin içerisinde toplamda 2'den fazla demiyor size. Ona bakarsanız A şıkkında da toplam 4 tane ses olayı bulduk. Değil mi? Bize tek sözcük diyor. Soruyu doğru okuyunuz. 8. Aşağıdakilerden hangisinde ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusu değildir? Yani normalde yumuşaması gerekirken yumuşamamışsa biz buna aykırılık diyoruz. Ve biz böyle bir şey, bu aykırılık olmayan şıkkı arıyoruz. Peki ünsüz yumuşamasına aykırılık nasıl olur? Örneğin sert ünsüzde biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde normalde ünsüz yumuşaması olması gerekir. Yumuşamadıysa arkadaşlar o zaman aykırıdır. Aykırıdır. Yapıtı sözcüğünde var mesela. Yapıt sözcüğü yapmaktan yapıt olmuş, türemiş. Yapıt sözcüğüne ı iyilik eki getirilmiş ama t yumuşamamış. Gördüğünüz gibi. Sert ünsüz de bitti. Ünlüyle başlayan ek geldi ve yumuşamadı. Demek ki bu ünsüz yumuşamasına aykırı. Cevap bu değil o zaman. Değil olanı arıyoruz biz. B. Önümüzdeki testleri bitirdikten sonra demiş. Bitirdikten sonra sözcüğünde, bitirdikten sözcüğünde aykırılık var. Hocam nasıl ya diyen arkadaşların sesini duyar gibiyim. Evet arkadaşlar, özellikle bu bitirdiğini diye sözcük bitirdiğini şeklinde bitirmek eylemi daha önce ÖSYM tarafından soruldu. Bitirdiğini sözcüğünde arkadaşlar ünsüz yumuşamasına aykırılığı görmeniz istendi. Dikkat ediniz. Yani normalde bu bitmek eylemi ya. Bitmek eylemine R fiilden fiil yapım eki getiriliyor ve araya mecburen i giriyor. Ama bu i'nin etkisiyle t yumuşayıp da d olmamış. İşte bu da aykırılıktır. Ünsüz yumuşamasına aykırı. Bak t sert ünsüzü ama yumuşamamış.
Aykırı. Apartmanın 3. katından demiş. Kat sözcüğüne, zaten tek heceli sözcüklerde pek yumuşama görülmüyor arkadaşlar. Kat sözcüğüne I iyelik eki getirilmiş ve T yumuşamamış. Al sana, bu da aykırı. Bak, aykırı. Kimseye kötülüğü dokunmamıştır. Mahsun amcanın. Burada yok arkadaşlar. Çöpün sözcüğünde var. Çöp yine tek heceli sözcüğümüz. Ün ilgi eki getirilmiş ve P yumuşayıp B olmamış. Aykırıdır. O yüzden cevabımız Bursa. 9. Ses olayları hangisinde vardır? Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ne güzel şiir değil mi? Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ne güzel şiirdir. Bakalım ne var burada? Ne olur kesin takvim sorma bana. Kesin bir takvim sorma bana da. Bana sözcüğünde aslında ben artı e'dir değil mi? Ben zamirine e yönelme hali gelmiştir. Ve e'ler a'ya dönüştüğüne göre biz buna ne diyoruz? Ünlü değişimi diyoruz. O zaman arayacağımız ses olaylarından biri ünlü değişimi. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman da ne var? K yumuşak G olmuş. Yani ünsüz yumuşaması var bir de. Ünsüz yumuşaması. Bakıyoruz. Ünlü değişimi ve ünsüz yumuşaması olan şık hangisi acaba? Zaten ben burada ünlü değişimini sadece sana ve bana sözcüklerinde olabildiğini bildiğime göre sana banayı ararım önce. Mantıklı olarak hız kazanmış olurum. Analar babalar ümidi kesti. Sana bana yok. A'yı eledim. Bakalım sana burada var. C'de var mı? C'de sana bana sözcüğü yok. D şıkkında bana sözcükleri var. O zaman olabilir. E'de de var. O zaman B, D veya E'dir. Tamam. Zaten ünlü değişimlerini bulduk. Biz ünsüz yumuşaması olan şıkkı bulacağız B, D ve E'den. Bakalım yumuşama hangisinde var? Burada yumuşama olan bir sözcüğümüz yok. D'ye baktık. D'de de yumuşama olan bir sözcüğümüz yok. E'ye baktık. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. İki tane ünsüz yumuşaması bulduk. Gezmedik, dık dik sıfat fiil ekine im gelince arkadaşlar K yumuşayarak ünsüz yumuşaması gerçekleşmiş. Aynı şey burada da olmuş arkadaşlar. Cevabımız E oldu. 10. Yukarıdaki dizede bulunan ses olayları hangisinde verilmiştir? Barış Manço'nun şarkısından aldık. Dün yine yapayalnız dolaştım yollarda. Bakalım. Burada ne var arkadaşlar? Yine sözcüğünde bir şey yok. Yapayalnızda arkadaşlar yalnız sözcüğü pekiştirilirken A türemiş. Yalnız, ya yalnız, yapayalnız, yapayalnız. A ünlü türemesi. Değil mi? Bir tanesi ünlü türemesi.
Bir de ne var? Dolaştığımda d, d eki gelmiş. Görülen geçmiş zaman eki T'ye dönüştüğü için arkadaşlar ünsüz benzeşmesi var. Ya da sertleşmesi aynı şey. Ünlü türemesi ve ünsüz benzeşmesi. Cevabımız ne olacak? Diyarbakır olacak. Türkolog'dan bu akşamlık da bu kadar arkadaşlar. Ses olayları soru çözüm videomuzu çektik. Bundan sonra sözcükte yapı sorularımız var arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde onu da yükleyeceğim. Beni takip etmeye devam edin ve mutlaka Türkolog kanalına abone olmadıysanız, hala abone olmadıysanız lütfen abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Türkolog'dan herkese iyi akşamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar.